Merhabalar, Filizlenen Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün brokolili patates graten yapacağız. Öncelikle beş yüz gram brokoliyi hafif haşlayalım. beş veya altı adet patatesi ince ince doğrayalım. Beşamel sos için bir yemek kaşığı tereyağı küçük bir tencerede eritelim ve üzerine bir yemek kaşığı tepeleme un ilave edelim ve kavuralım. iki su bardağı kadar süt ilave edelim ve hızlıca karıştıralım. Sosumuzun tuzunu ve karabiberini ekleyelim. Hafif katılaştıktan sonra ocaktan alalım. Patatesi tuzunu ve üç yemek kaşığı sıvı yağını ekleyip karıştıralım. Patatesleri uygun bir borcama yayalım. Patateslerin çiğ kalmaması için yarım çay bardağı su ilave edelim ve üzerine brokolileri dizelim. Beşamel sosumuzu eşit şekilde brokolilerin üzerine dökelim. Kaşar peynirleri de üzerine dizelim. yüz yetmiş beş dereceli fırında pişirelim. İlk sıcağı çıktıktan sonra dilimleyip servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.